Koskoca Rıdvan Kanat Lisesi'nin döner sermayesinin haline bak. Para makinesinde sayacak bir tutam param bile yok şerefsizim. Ama hep bu tatillerin yüzünden. Tam işler açılıyor, çocuklar para harcamaya başlıyorlar. Pat, tatil. Şimdi sömestr tatil. Arkasından da Kurban Bayramı tatili. Oh be. Hiç kimse bu Amil Bey ne yer ne içer, döner sermayeyi nasıl döndürür diye sormuyor ki. Susak herif. Açıp girdikten sonra niye çalıyorsun kapıyı?
E, siz nasıl olsa gir diyeceğiniz hani ben vakit kaybı olmasın diye şey yaptım direktörüm.
İyi tamam. Bundan sonra çalıp girersin içeri.
Baş üstüne.
Ne var, ne istiyorsun?
E, ufak bir maruzatım vardı. Ben azıcık sıkıştım.
E sıkıştıysan tuvalete git, buraya niye geliyorsun?
E, şimdi sıkıştım burada mali manasına geliyor. Hani diyordum ki ne zamandır okul açık değil, yan gelir yok. E zaten kantin çalışmıyor ki, çalışsa bile ben oradaki paradan hiçbir şey görmüyorum.
Ee, ne istiyorsun?
E demem o ki hani mümkünse diyeyim ufacık bir avans alsam.
Avans. Sen kendi ağzından söylüyorsun kantin çalışmıyor diye. Nereden para bulacağım sana? Gidip ek iş mi yapayım?
Şimdi estağfurullah direktörüm, benim istediğim çok büyük bir meblağ değil. Dünyaca ünlü bir Aikido hocası gelmiş, seminer veriyormuş, onun için şey ettim ben.
Aikido mu, o da ne?
E, Japon sporu, gidip karşındakine dövüyorsun, vuruyorsun falan öyle bir şey yani. Dedim ki madem hocası gelmiş gidip öğreneyim. Yarın öbür gün şimdi Japon sevgilim falan olur hani cepte dursun diye. Üstelik ücreti de yüz Y T L.
yüz Y T L.
Hı.
Biz para mı basıyoruz burada?
Ama direktörüm.
Yaması babası yok. Eğer susaklığa devam edersen ben sana bedava karate dersi vereceğim birazdan. Oh be! yüz Y T L'ye karate semineri. Tabii bulmuşlar senin gibi salakları verirler. E iyi. Biz de bari müdürlüğü bırakıp karate semineri verelim. Heh. Tabii ya. Neden olmasın? Ramazan, gel buraya.
Yok vazgeçtim ben karateden falan. Bu seminer için para veriyorsun anlamına mı geliyor?
Ramadancığım, otur evladım.
Evet. Olur.
Otur, otur, otur. Hayır. Kendi seminerimizi kendimiz vereceğiz anlamına geliyor.
He. Ayıptır sorması, siz Aikido biliyor muydunuz?
Semineri ben vermeyeceğim susak. Sen vereceksin.
Ben mi vereceğim?
Evet, sen.
Şimdi hemen gidiyorsun, ne kadar ninja filmi varsa topluyorsun. Bruce Lee, Jackie Chan, Shogun, ne bulursan topluyorsun.
Emanuel falan diyorsun yani.
Ne bulursan. Bütün karate filmlerini al. Onları bir güzel çalışacaksın. Ondan sonra da seminerin verildiği yere gideceksin. Oradan müşteri ayartacaksın. Yarın bizim orada çok daha önemli bir hocanın semineri var. Üstelik kurs ücreti yüz Y T L değil, yetmiş Y T L diyeceksin. Yalnız iyice kamufle ol, buraya geldikleri zaman seni tanımasınlar. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne. Şimdi dersi ben vereceğime göre elli kağıdını ben alsam.
Niye hesap yapıyorsun? Sonra anlaşırız.
E madem öyle diyorsun.
Hadi fırla bakayım. Hadi fırla. Bu karate semineri sayesinde döner sermaye Japonya Merkez Bankası kasasına dönecek şerefsizim. Bu çocuk benim ticari zekamı canlandırıyor ya.
Ne zaman gelecek Ramadosan?
Ee, birazdan gelir. Ben demin baktım. Derse hazırlanmak için bacaklarını omuzuna almış dinleniyordu. Ben hemen gidip çağırayım. Ramazan? Ramadosan.
Nasıl olmuş direktörüm?
Muhteşem, muhteşem. Bana bak, filmleri iyi çalıştın değil mi?
Evet.
Güzel, hadi gidelim o zaman.
E şey diyecektim, şu bilet paralarını toparladınız mı?
Toparla, toparla onu.
E dersten evvel şu benim elliyi verseydiniz diyecektim.
Elli mi? Ne diyorsun sen ya?
E otuz olsun o zaman.
Hadi, hadi.
E bari ona bağlayalım.
Yahu adamlar bekliyorlar. Ramazan, hadi yürü.
Hadi, o zaman dersten sonra şey yaparız.
Tamam, tamam. Evet arkadaşlar. Rıdvan Kanat Lisesi olarak sizlere dünyanın en önemli Aikido hocası Ramado San'ı takdim etmekten gurur duyarım.
Evet. Demek hepiniz Aikido ile ilgileniyorsunuz.
Bu adam Türkçe konuşuyor.
Ee, e, e, Ramazan'la bizim hukukumuz çok eskiye dayanır. E, Türkiye'ye gide gele Türkçeyi de öğrendi tabii. <laughs>
Evet. Bugün sizlere Türkçe hitap edeceğim arkadaşlar. Gelelim konumuza. Konumuz Aikido. Aikido nedir? Aikido, biz Japonların ara sıra ufkumuzu genişletmek amacıyla sağda solda yamuk yapan arkadaşları kafaya göze vurmak suretiyle dövmeye verdiğimiz isimdir. Neymiş Aikido? Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı?
Hocam.
Hoca camide. Sansai diyeceksin terbiyesiz. Alayım.
Sensei Ramadosa.
Hı.
Ee, Ushiro Tori tekniği hakkında benim sormak istediğim bir soru vardı.
Ne, ne Ture?
Ushiri Tori.
Evet. Ee, Ushiro Tori tekniği benim de en sevdiğim tekniklerden bir tanesidir.
Peki rica etsek bir gösterebilir misiniz?
Ee, tabii. Ee, dilersen şöyle edelim. Ee, önce sen bir göster de arkadaşlarına bakayım. Eğer bir yanlış varsa ben oradan düzelteyim.
Tabii.
Ee, evet. Ee, evet. E, bir...
Peki sensei, ben de Kotodori Shuman Uchi tekniğini öğrenmek istiyorum.
Buyurun.
Rica etsem gösterebilir misiniz?
Ee, e, Katotori Uman Uş. Üf, çok zor bir teknik. Ee, şimdi onu da sen göster arkadaşlarına. Ee, ben doğru gösteriyorsan devamını göstereyim. Gel böyle.
Oo, semineri biz mi veriyoruz yoksa siz mi?
Ee, evet. Ee,
Yahu sen filmlere çalışmadın mı? Bir şeyler göster şunları, anlayacaklar şimdi.
doğru diyorsun, göstermek lazım, anlayacaklar vallahi.
Hadi çabuk.
Ee, evet. E, şimdi ben e, size e, yılan duruşu tekniğini göstereceğim. Ee, sen de benimle beraber göster ki hepsi bir arada görsün. Şimdi e, bakın, bu ayağınızı bir yere koyuyorsunuz. E, e, sonra e, bu yolu böyle e, yapıyorsunuz. Bunu da onun altına koyuyorsunuz ve böyle hısmınızı süzüyorsunuz, süzüyorsunuz. Bir boş anda Aha. Ne vuruyorsun ben susak belimi kırıyordum. Ah.
Bir dakika ya. Seni tanıdım. Dünkü seminerin girişinde bizi buraya çağıran eleman değil misin sen?
Evet, o.
Hayır değilim ben o susak.
Ha işte. Dün de böyle Trakya şivesiyle konuşuyordun.
Ne alakası var canım, benimkisi Kuzey Japon çivesi.
Vay be. Demek dolandırıldık ha?
Bunlar dolandırıcı. Verin paralarımızı.
Sakin olun, sakin olun. Bu beni de kandırdı. Ben de onu Japon sandım şerefsizim. Tamam, alın paralarınızı. Buyurun.
Hadi arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Bari biraz aikido yapalım.
Allah'ını seversen vurmasın. Ah!